Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün bir süre önce "Şehrin Kalbinde Büyük Dönüşüm" sloganı ile açıkladığı Kent Estetiği Projesi'nin startı geçtiğimiz günlerde verildi. Mart ayında cadde üzerinde bulunan ağaçlar zarar verilmeden kökleriyle birlikte sökülmüş, Düzce'nin çeşitli noktalarına nakledilip dikim işlemi gerçekleşmişti. 17 günlük tam kapanma dönemini fırsata çeviren Düzce Belediyesi İstanbul Caddesi'nde önce tabelaları kaldırdı, ardından cadde üzerindeki asfalt ve kaldırımların söküm işlemine başlandı.
17 günlük sokağa çıkma yasağını fırsat bilen Düzce Belediyesi ekipleri Kent Estetiği Projesi kapsamında İstanbul Caddesi'nde çalışma başlattı.
Söküm işlemlerinde elektrik ve doğalgaz hatlarının yüzeye 15-20 santimetre derinlikte olduğu tespit edilirken, yeni projede bu hatların prosedüre uygun olarak 60 santimetre derinliğe alınacağı belirtildi. Ramazan Bayramı sonuna kadar caddenin taş örme işlemine hazır hale getirilmesi planlanırken, daha sonra ağaç dikim işlemleri ve kademeli olarak cadde üzerinde bulunan binaların cephe giydirme uygulamaları başlayacak.